Evet Nurhayat Hanım, size seçme şansı tanımadım. Çekime başladım ben. <laughs> Ama Nurhayat Hanım o kadar güzel şeyler söyledi ki aldı eşinin yanına götürdü.
<laughs> Hayırlısı olsun.
Eşiyle de tanıştık. Yani gerçekten anlattıkları şeylerle yani insan kendisiyle gurur duymaması elde değil. Bir kere çok teşekkür ederim o konuşmadan dolayı.
Gerçekleri söyledim ama. Ben teşekkür ederim. Gerçekten şöyle söyleyeyim. Çok tesadüfi çıktı videolarınız önüme. Ama bildiğiniz açık öğretim kazino <laughs> üniversitesi. <laughs> Kesinlikle Bülent Bey'in dediklerini dinleyin, uygulayın, kaybetmezsiniz. Ben dün, pazartesi günü geldik. Eşim, işte kız kardeşim. İlk günü geldik, onun heyecanıyla kaybımız oldu ama ertesi gün dedim ki, hatta odada videolarınızı açtık dedim, bakın Bülent Bey böyle böyle söylüyor. Böyle böyle yapacağız. Dün hakikaten kazandık.
Evet, çok güzel.
Ve çok eğlendik yani inanılmaz.
Bu arada Nurhayat Hanım'la ilgili bir şey söyleyeyim. İlk defa kasinoya geliyorlar eşiyle beraber.
Aynen. Kazino acemisiyiz.
Şimdi Nurhayat Hanım şimdi tabii bilmiyor şeytanın gücünü.
<laughs>
Şeytan buna damardan giriyor aslında yani. O benim videoları öğretmemle alakası yok. Hadi yonca aç ya.
Hadi.
Ondan sonra oradan şimdi damardan aşıyı aldı.
Biz dün çok andık sizi.
Evet, teşekkür ederim. İnşallah bugün almamızın sonucu biz de güzel ekranlar alırız da.
İnşallah bize de uğur getireceksiniz.
Aa, şuraya bak. Umarım. Çok isterim.
Ayak bu ayak, pırasa 01.
Hadi at şunu ya.
Hadi.
Atmadı be.
Gelecek gelecek.
Gelsin şöyle büyük bir şey gelsin. Majör da atabilir, grand da atabilir. Güzel, bence güzel makine tercih etmişsiniz.
İnşallah. Herkese uğur getiriyorsunuz, bize de getireceksiniz.
İnşallah. Çok isterim. Şöyle bol kolosollu.
İnşallah.
Hadi.
Vermedi.
Normalde verebilirdi ona.
Biraz nazlanıyor. Dün diyor Bülent Bey'in öğrencisine çok verdik diyor. Biraz nazlanalım diyor.
Öyle yok. Versin şöyle. Herkes de görsün şimdi.
Değil mi?
Bir ilk gelişiniz, ilk kazanmanız, bir de ilk videomuz. İlk video bari güzel olsun yani.
İnşallah aynen.
Nereden geldiniz?
İstanbul.
İstanbul'dan. Eyvah eyvah Nurhayat Hanım, bu nedir ya?
Devam. Bulacağız, bir yerde bulacağız. <laughs>
Ya bitirmeden bulsaydı iyiydi. Bak.
O zaman round 1 diyoruz.
Takviye yapalım.
İkinci rounda başlıyoruz.
Aynen.
Evet, ikinci rounda başladık. Birinci roundda 300 dolar yedik. İkinci roundda 200 dolar attık. Ya ne portakalı şuraya. Biz yonca bekliyoruz. Evet, eşiniz de geldi, tamamdır.
Bol şanslar diliyorum.
Desteği aldık.
Teşekkür ederim. Evet.
Bir şeyler kazanmak gerekiyor artık ya.
Ben de şuradakinde, en baştakindeydim.
Baştakinden mi aldınız?
Evet. Beti bir değiştirelim. Ah, şey geldi. Yok değil.
Size bol şanslar diliyorum.
Siz nereye gidiyorsunuz?
Ben yanında durduğum zaman kazanamıyorum.
He, tamam o zaman.
<laughs> Öyle bir totem yaptım.
İyi o zaman.
Benden uzaklaşıyorlar hemen.
Güzel.
Aslında güzel besledim. Artık patlatman lazım.
Yani şöyle güzel bir ekran. Hadi. Bunun sonu majör olsun bari de.
İnşallah. Evet.
Hadi bakalım. Respin'e girdik, hadi bakalım. Ama şimdi şey istiyoruz biz. Kolosal istiyoruz. Ha, Kolosal da açtı.
Evet. Bak. Hem de
Yani ne kazanırsak çarpı 2 yaptı onu.
aynen. Titre titre hadi bakalım.
Çok güzel. Bir daha Kolosal lütfen. Çok güzel, hadi.
Renklendirelim değil mi Bülent Bey?
Kolosal istiyoruz ya. Neyse, fark etmez.
Olsun.
Güzel mi?
En azından oyuna girdik sizin tabirinizle.
Güzel de. Respin de güzel. Kolosal'ın 2x2 olması güzel.
Aynen.
Yani o Kolosal'da iyi bir şey almamız gerekiyor. Neyse, verdiğimiz 200 doları bunlarla kurtardık mı? Yok, 150.
Kesinlikle.
Evet.
Üzümler güzel. Lütfen devam et. Karpuz da var. Hadi ya, üzüm çok güzel. Karpuz yapmaz. Neyse olsun, iyi verdi yine.
Olsun, kötü değil, güzel.
Evet, geldik şimdi en güzel şeye, Colossal'a geldik.
Kolosal. En heyecanlı yer bana göre.
Evet vallahi çok güzel bu.
<laughs>
Aç yediliği. Çarpı 2'miz var.
Var yaptık.
5, 5 demedi mi hiç? Yok.
Üçle de.
675 çarpı 2. Ne o, daha zararımız var. Değil mi?
Ucu ucunayız.
Ucu ucuna az kaldı, az kaldı.
Yaklaşıyoruz. Az kaldı.
Çok sakin oynuyorsunuz ama böyle.
Evet, ben varım yani.
Evet.
<laughs>
<laughs>
<laughs> Sakinliğimizi koruyoruz.
Çok kasmayın kendinizi coşkuyla.
Kazino hocamız burada.
Evet.
<laughs> Öğrenciler onun yanında sessiz olun.
Şimdi bir tane daha şöyle güzel bir şey yemeden.
600 liram var güzel. Kırmızı göreceksiniz. Ben totem yaptım. Dans ederekten oynuyorum. Biraz geliyor sonra biraz tekrar bitiyor. Ama bu işin en beceriklisi Nuray Hanım.
Çünkü en çok videoları ben izledim.
Evet.
İnşallah yani güzel ekranları da alırız da tekrar.
İnşallah.
Grant patlatırsan zaten bir hafta daha buradayız.
Ne? Bir ay buradayız.
İnşallah, inşallah. Vallahi bak şeyde Grand da yükseldi, Majör de yüksek yani.
Evet.
Evet.
İkisini de atabilir. Şansımız artık. Umarım yemeden bir tane daha güzel bir şey açar da.
Aynen.
İnşallah. Aynen. Ganimet veriyor en azından arada.
Yani arada veriyor da sticky'lerden hiç yani bayağıdır ikili üçte yapmıyordu dedim. Hadi.
Yukarıyı doldurduk.
Hadi ya şunu.
Buna patla.
İki tane de çok kötü ya.
Evet. Bazen 3 tane de bile çıkıyor.
Evet, üç tane de açmıyor.
Boomları heyecanla bekliyoruz.
Ya şuraya bak, dörtte kaldı tüh.
Ya süperdi.
Yani 125 hiç çalışmadı. İlginç ya.
Evet.
Evet, benden buraya kadar. Yapacak bir şey yok.
Teşekkür ederiz. <laughs>
Ben teşekkür ederim.